Evet, herkese tekrardan günaydınlar efendim. Haftanın üçüncü gün evine bismillah dedik, girdik.
Kelebeği de kondurmuşsunuz.
Naciye'cimin meşhur topuzu. Yalnız Naciye'nin boyu da boy yalnız. Ne kadar boyun var Naciye?
1.76.
1.76 ama biraz böyle bir şey enli boylu duruyor sanki.
Agu gu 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 gu.
Allah senin canını almasın. Öyle öyle. Naciye, bu koltuklar çok kötü bacım. Kedi mi var bu evde, köpek mi var?
Kedi var.
Öf. Yürüyemin gümleri kalaylı, ah kalaylı.
<laughs> Nazara geldi. Kızların nazarı değdi.
Yani o nasıl bir el ki defi bile parçaladı. Adamın şeyden, neşeden şen şakraklı ortalığı yıkıyor. Bir saniye.
Haftanın üçüncü gününde Naciye Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin salonu küçük ve az eşyalı. Ancak bu salonda koltuklar lekeli, mobilyalar tozlu, camlar kirli. Ayrıca petek, kapı, priz gibi ayrıntılar da yarışmacımızın ilgisini bekliyor. Bakalım Kadir burası için neler söylüyor.
Çok kötü bir şey kokuyor burası. Kedi çişi mi bu? Naciye bir bak. Gez buraları temizleyeceğiz, gez bak.
Evde 2 tane kedi var.
Allah onları kahretmesin.
Bir de kedi çıkıyormuş şimdi.
Kendilerini paklamışlar da bir de kedi kalmış.
Ev çok küçük, şanslı bence ama çok kirli. Koltuk takımı o kadar kirli ki en az ona bir yarım saat süpürmesi gerekiyor bence. Yarım saate bile çıkabileceğini düşünmüyorum. Çok kedi kılı var.
Değişik, iğrenç bir koku var. Bakalım bu koku bu salondan çıkacak mı? O önemli.
Kadir gel, yemekten önce şu önlüğünü takalım. Bunu kedilere takıyorlar herhalde.
Ne? Şey bağladı bu. Kedilere lazımlık ne alaka ya?
Evde 2 tane de bebek var.
Ha burada.
İki bebek var, bir de bu koltuklar bu halde. Çocuklar bağışıklık sağlamıştır herhalde. Tülün rengine bak.
Yani.
Salondaki koltukları aşırı bir kirliliği yok. Süpürüp üstünden belki gerçekten bir bezle toz alır gibi alıp onu güzel bir kokutabilir.
Naciye Hanım, bu salon biter mi sizce?
Biter ya, bir şey olmaz.
Yani yerlerde çok kirlilik yok ama koltuklar uğraştıracak. Bunları silinmesi gerekiyor.
Hiçbir şey olmaz. Zaman bile kalacak. Hadi Allah'ın izniyle başaracağız yani.
Hadi bakalım.
Naciye Hanım maşallah sizde öyle bir tavır var ki.
Parçalarım hepsini.
Yalarım yutarım. Sanki lise çıkışı kavgaya girişecekmiş gibi bir iş yapası var.
Vallahi çok enteresan biri.
Senin lise çıkışı hiç kavga etmişliğin var mı? Elinde çok saç kalmış gibi duruyor.
Aynen öyle.
Hadi gel, gel. Uzak dur kızdan.
Naciye Hanım'ın temizleyeceği mutfak ilk bakışta derli toplu ve temiz görünüyor. Ancak yağlı mutfak dolapları, duvardaki lekeler, kirli buzdolabı ve tavandan sarkan örümcek ağları bu mutfağın bir süredir temizlikten nasibini almadığını gösteriyor.
Bakalım Naciye Hanım bu manzara hakkında ne düşünüyor?
Oo, beyaz kapak ama sararmış. Bakıyorum şöyle.
Bak bak örümceklere bak.
Evet, aralarında ağlar var, üstü dolu.
Dans ediyorlar.
Naciye bir aç altları altları nasıl?
Mutfak aşırı çok yağlı değil. Mutfakta yağ sökücünü sıkarsa, bekletirse zaten işi kolaylaşır.
Ay burada bir de iki çocuk yaşıyor.
Sen de bir annesin Naciye. Çocuğunu böyle bir evde büyütür müsün?
Ay annem beni parçalar. Ay sen ne tatlısın.
Aa, kız kedi buradaymış.
Gel.
Yalnız kış günü nereye yatacağını da iyi biliyor.
Ya.
Gel bakayım sen. Sen gel bakayım. Seni bir de bu eve mi koydular? Gel. Tüh, kediyi kızdırma. Bu mutfakta ne işi var bu kedinin?
Naciye'nin mutfağı bayağı kirliydi, bayağı yoğun bir şekildeydi ve içerisinde çok fazla eşyalar vardı. Onları onun biraz oyalayacağını ve işini güçleştireceğini düşünüyorum.
Şu toz gelmiyor artık elime, o kadar yapışmış.
Naciye yağlı mutfak, fayansların üstleri de hep bak yağ. Siyah mat fayans buradan nasıl böyle belli oluyor. Küçük bir mutfak. Önce burayı boşaltmamız lazım Naciye.
Bugün Naciye'den çok güzel bir performans bekliyorum. Bakalım programdan çekilmeden kendini gösterebilecek mi?
Evet, buzdolabı.
Iy, kokmuş yemekler.
Buzdolabı da çok kötü. Buzluk da öyle. Evet. Kiremitte muz musun Naciye, gelin misin kız mısın Naciye? Ne yapacağız burada?
Buradan başlamayalım, salondan başlayalım. Koltuklarımızı silelim. Ondan sonra en son buraya girişelim.
O fayansların iyi bir terlenmesi lazım.
Ama banyoya da bir bakalım.
Tezgahın üstü berbat. Aralar, maralar, dereler, o dolaplar kapakları beyaz ama sarartı basmış. Örümcek ağları.
Bembeyaz, kar beyaz olacak.
Peki bulaşık makinesi çekilecek. Onun arkası kesin berbat. Yani burayı bir boşaltmamız lazım. Baksana orada tarhana marhana bulgur ne ararsan var. Evet, haydi Naciye o zaman.
Hadi gidelim.
Banyoya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Evimizin banyosunda çok zorlu kirler olmasa da fayansların lekeleri, ortalığın tozu pisliği ve klozet kapağının hali bu mekanın iyi bir temizliği hak ettiğini gösteriyor. Bakalım temizlik üstadımız Kadir burası için neler söylüyor?
Ha iyi Naciye, eve göre banyo temiz.
Yani.
Evet şükür burayı biraz olsun temiz tutmuşlar.
Mutfaktan temiz herhalde.
Evet bence güzel, ben beğendim.
Banyosu küçük ama çok pis. Her tarafta kıllar var. Onları mutlaka iyice süpürüp, süpürmeyi de geçtim. Yıkaması lazım, arındırması lazım.
Evet fayanslar var, camı var ama iki yer daha berbat.
Naciye'nin banyosunu orta gibi düşünüyorum. Ne çok aşırı kirli çıkmayacak ya da onu zorlayacak kadar ne de çok basit.
Nereden başlayacaksın Naciye?
Salondan başlayacağım. İlk önce koltukları falan silelim. Orayı bir toplayayım.
Tamam.
Ondan sonra mutfağa geçeriz.
Mutfağa geçelim.
En son banyo. Banyo zaten her yerden daha temiz.
Evet. Peki o zaman. Haydi bakalım Naciye'ye güveniyoruz. Naciye de kendine güveniyor. Şu kalın kalın kollarıyla bakalım hıldır hıldır koltukları nasıl silecek Naciye. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.